Beyler 800 lira bu takım.
600 verdim abi.
600'ü geldi. Kalır. 600'ü geldi kalır. Hayvanlara da gelin bakın beyler kilolarına falan. 10 numara takım kiloları var. Bafli görün beyler. Şu anda yumurtası 20 lira. 600'ü geldi. Var mı geçelim diye? Beyler var mı geçelim diye? Abim de herkese her hafta elinden geldiğince herkese destek yapıyor. 600 lira abimden geldi. Vallahi her hafta oraya oturuyor. Her satılanda desteği var.
20 destek.
20 desteği geldi 620.
10 al.
630. 630. 10 geldi 640. 20 geldi 660. 660 beyler. 660. Var mı destek yapmak isteyen? 800. 660'tayız.
10 al.
660. 10 geldi 670. 670. 670'teyiz. Evet. Beyler 670'teyiz.
10 al abi.
680. Teşekkür ediyorum. 690. 690.
10 da al abi.
750 de ben yaptım. 750. Son 50 çıkar mı abime? Son 40. Teşekkür ederim Mustafa abi. Son 30. Son 20. Sat geldi 800 liraya sattım. Aa, böyle bir takım 750 lira. İki tavuk bir horoz. 750. Şu tavuğu almaya kalksanız alamazsınız o paraya. Sebelbot.
Tavuğu beğendim abi.
Efendim?
Şu tavuğu beğendim bunu.
O da güzel, o da güzel.
Sen de onu al.
Abi 750 lira bu takım.
İbikler kaybediyor.
Yo dövmüşler. Ligörünlerin yanına koymuşlar, ligörünü dövmüşler.
Onlar ispenç değil ya. Hiçbir ispenç değil onların.
Şu yüzü.
Ne diyormuş lan?
Abi 550'si geldi. Kardeşimden 550 geldi.
Şuraya 250.
Arkadaşlar şöyle düşünün yani gerçekten şu anda bir yarka 170 milyon lira. 550'si geldi beyler. Süs tavuğu bu.
Tamam. Onu
750 istedik. 550'si geldi.
şey
Var mı geçelim diye? 550'ye geçelim diye var mı? Kardeşim sen 600 der misin? 650 de ben yapayım sana.
Tamam değil mi? Bir bak bakalım ne güzel şuna.
Yürümeye çalışıyorum. 650 de ben yapayım. Abi 550'si geldi. Yine ben 50 yaptım kardeşime.
Onda biz destek verelim.
610. 620. Teşekkür ederim abi.
Tamam mı?
Oğlum 50'yi niye veremiyor lan?
620.
Kepçeye gönderirken bin bin istiyor. He?
620.
20 lira.
640.
He? Ne yapacağım lan? Kepçeye gönderirken bin bin istiyor.
650. 650. 650. Evet beyler. 650'deyiz. 650.
50 yok diyor. Babandan öğren.
Abi son 50 arıyorum kardeşime.
Son destek.
Son 40. Son 40. Son 40.
Bir onda.
Çok teşekkür ettim güzel abi. Son 30.
Verdim Ali. Ali verdim Ali.
Abi son 30 arıyorum. Teşekkür ettim. Son 20. Sat geldi. 700 liraya sattım. Abi iki köy bir tane atar. Yumurtlar durumda. Ne istiyoruz abi? Abi 700 lira. 600 lira abi. 500 geldi abimden sağ olsun. Abim de akşamdan böyle herkese 50-50 20-20 yapıyor desteğini. Abi 500'ü geldi abimden. Var mı abimi geçelim diyen?
100 destek var abi.
Efendim?
100 destek.
Abi 100 desteği geldi 600. Abime son 60 abi.
10 al.
Son 50.
10 al.
Son 40. Son 20. Sattım abi. Abi 1 artı 1. Braker. Gold Braker beyler.
Burada destek olan var mı?
Gold Braker. 1 artı 1.
660.
40 Ali abi de var mı?
Yok.
20 kimde?
Sor abi.
Buna kaç para abi? Abi çek 750 lira.
Canlı o zaman lan. Şuraya.
Ne şey mi, destek mi eksik?
He.
Destek vermeyen var mı?
20 lira burada şu. 660'ta.
Lan ben benim 20 tane. 98'e 20 tane.
Destek yapan da buradaydı ya.
Ağzından çıkıyor.
Beyler 750 lira bu takım.
Şu kutuya koy abi getir istersen ya. Bu kutu daha iyi.
Abi bırak ya.
Hiç olmazsa bu biraz sağlam. Onun altı şey
Arkadaşlar 750 lira.
Yarısı da Başka ne tavuklar var?
Var mı isteyen? Beyler var mı isteyen?
Hiç olmazsa altı sağlam.
Bırak yerlere. Fiyat var mı?
Oğlum nereden gelmiş o kutu lan?
Abi bırak yerlere, fiyat yoksa kalıyor.
Şuraya atla sobada yanar.
Bırak yerlere, fiyat yoksa kalıyor. Var mı fiyat? Bırak yerlere, fiyat yoksa kaldı. Bantam. Bantam beyler.
Tam beslenecek tavuk.
Şu anda favori hayvanlardan, yani nedeni de artık insanlar biraz daha küçük ırklara kayıyor. Şu anda favori hayvanlardan beyler. Ne istiyoruz abi buraya? Abi 1800 lira burası.
4 8 16.
1000 lirası geldi.
1100 var.
1100'ü geldi. Abi istediği rakam hiçbir şey değil. 2000-2500 lira da istiyorlar bu şekilde. 1800 istendi. 1000 lirası geldi. 1100 lirası geldi. Evet, var mı geçelim diye? Evet arkadaşlar, var mı geçelim diye? Abi 1100 liraya kalıyor. Netice itibariyle beyler süs tavuğu. Tanesi 400 liraya geliyor. Efendim? 350? Ha pardon. 450'ye geliyor. Aa var mı fiyat?
1200 oldu Ali abi.
Beyler 1200'ü geldi. 1200 liraya kalır beyler. Abi en az 1500 duymam lazım. Yürümesi için 1500 duymam lazım. Var mı 1500 demek isteyen? 1500 demek isteyen var mı arkadaşlar? Abi 1500 diyen yoksa kalıyor hayvanlar.
1500 yoksa kalıyor. 1500 yoksa kal. Dur. Abi adet fiyatı 350 lira. İsteyen istediğini alabilir. İsteyen istediğine vurabilir.
Onu sıkıştırmışlar abi. Hani sana şey.
Abi 350 lira adet fiyatı. 300 lira adet fiyatı.
Hayırlı işler abi.
Hakan Baba hoş geldin.
Hoş bulduk Ali abi.
Nasılsın?
İyiyim Ali abi.
Allah razı olsun.
Sen nasılsın?
İyi şükürler olsun. 5 tane ataks var fazla. Yarka verebilirim. Evet beyler. Tane 300 diyene yardımcı olurum. Arkadaşlar tane 300 diyene yardımcı olurum. Tane 300 diyene yardımcı olurum arkadaşlar. Beyler. Ötecek. Denizli'den geldi. Arkadaşlar tane 300 diyene yardımcı olurum. Var mı fiyat? Abi fiyat verin. Beyler fiyat verin yardımcı olayım. Arkadaşlar fiyat verin yardımcı olayım. Var mı fiyat vermek isteyen? Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Fiyat vermek isteyen var mı? PLEYMUT yarka beyler. PLEYMUT yarka. Arkadaşlar PLEYMUT yarkalar kaç lira abi?
PLEYMUT'tan 200 abi.
Abi Plymouth'ların adet fiyatı 200 lira. Bu sultan
250 o abi.
250 tavuk mu horoz mu? Tavuk. Siyah sultan 250. Plymouth'tan 200 lira beyler. Tane 200. Arkadaşlar Plymouth'lar tane 200 lira. Abi var mı fiyat vermek isteyen? Beyler fiyat gelirse yardımcı olurum. Abi Plymouth'lara fiyat yok mu? Fiyat.
Keselim. Ayrım lan.
Abi Plymouth'lara fiyat yoksa kalıyor. Var mı Plymouth'lara fiyat?
Tavuk mu abi bunlar ne?
Hepsi tavuk.
500 verelim abi. Kaç tane?
Abi hepsi tavuk. 1000 lira.
625 hepsi.
25? Ulan sen 25 ne ya? 600 de 700 de 625 ne?
Kesin Çankırı.
He? Çankırı değil mi?
Çankırı. Uçuyor seviyor.
Kesin varmış.
<laughs> Ya Kayseri ya Çankırı.
Abi 800'ün üzerinde fiyat gelirse yardımcı olurum. 800'ün üzerinde fiyat gelirse yardımcı olurum beyler. Ya da 800 diyen var mı? Abi 800 diyen var mı? Vallahi PLEYMUT kolayla bulunan bir hayvan değil beyler şu anda yok.
700 vereyim abi.
Efendim?
700.
200 tane vardı.
Abi 700'ü geldi kalır. Abi 800 diyene 100 destek yaparım. 800 diyene 100 destek yaparım. Var mı? 800 diyene 100 destek yaparım.
750 abi.
Teşekkür ederim Mustafa abime. 750'si geldi.
20 destek Mustafa.
770.
10 al.
780.
10 al.
790.
10 al.
800. 100 de ben yaptım. 900 lira. Son 100. Son 100 beyler.
50 de ben yaptım.
50 de Ökeş yaptı. Son 50. Son 50.
10 al.
Son 40. Abi alana satana son 40.
10 al abi.
Son 30. Son 20. Son 20. Teşekkür ettim. Sat. Abi siyah sultana var mı?
Dur abi.
250. 250.
Dayıcım sen şunu bir altına tut da nasıl tutarsın?